Bak arkadaşlar şu an var sinirden elim ayağım titriyor. Bana şu anda bir video attı. Eyvallah diyor. Ve arkadaşlar attığı videoyu açayım mı ya? Bak açmaya da korkuyorum. Bu imposterlardan korkulur çünkü. Açayım mı attığı videoyu? Açıyorum bak. Moruk açıyorum. Hazır mısın? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün efsane bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Among Us oyununu oynayacağız. Bakalım gerçekten nasıl bir oyun olacak, çok merak ediyorum arkadaşlar. Bayağıdır bu oyunu oynamıyorduk. Bu oyunu çok özledim ve sizlerin de özlediğinizi biliyorum arkadaşlar. Ve bu video sizlerden tamı tamına kaç like olsun, parmaklarım kaçı göstersin, 5000 like bekliyorum. Eğer ki 5000 like gelirse gerçekten beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. O yüzden Burak Memiş ailesi, eğer ki bu videoyu beğenirseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ve Instagram hesabımı buraya bırakıyorum arkadaşlar. Instagram hesabımı takip eden 5 kişiyi geri takip edeceğim. Haydi bakalım kimler takip edecek, ben de onları geri takip edeceğim. Hadi arkadaşlar lütfen Instagram hesabımı takip edin, ben de sizleri geri takip edeyim. O zaman sizi beklemeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şu anda oyunumuza girdik. Hemen bir tane Türk odasına girmek istiyorum. Şurada Türk diyor. Hemen girdim Türklerin odasına. İnşallah Türkler vardır. Oo, isimler Türk isimleri. Evet hemen sağ yazıyoruz arkadaşlar odamıza ve 10 kişi olduk. Oyun başlıyor. Umarım katil biz oluruz. Hayır arkadaşlar. Katil ben değilim. Ben köylüyüm. Hemen ben görevlerimi yaparak başlamak istiyorum arkadaşlar. Şöyle görevlerine sadık bir imposterım ben. Yok ben imposter değilim. Ben köylüyüm. <laughs> Evet niye yapamıyoruz? Şu anda başlamadı mı görevler? Ha bu benim görevim değil ki. Ben niye başkasının görevlerini yapmaya çalışıyorum? Arkadaşlar şu anda görevimi yapmaya gidiyorum. Aa burası çıkmaz sokak. Hemen diğer taraftan gireceğiz. Ama birisi ölmüş. Arkadaşlar Mert'i öldürmüşler. Mert'i kim öldürdü? Ne oldu lan? Kimse oy falan kullanmadı. Direkt geçtik. Şüpheliyi bulamadık arkadaşlar. Hastayı bulamadık. Evet arkadaşlar ben görevlerimi yapmaya gidiyorum. Bu görev nasıl yapılıyordu? Ha, buna basılı tutarak görevi yapabiliyorduk. Ve arkadaşlar bunu yaptık. Şimdi diğer görevimizi yapmaya gidiyoruz. Elektrik odasına girdik. Ve arkadaşlar birini daha öldürdüler. Karataş basmış düğmeye. Oğlum ne oluyor bu? Kendi kendine hızlı hızlı geçiyor. Yine imposter'ı bulamadık arkadaşlar. Oğlum bu ne böyle arkadaşlar? Bu galiba hileli şu anda. Şu an harbiden hileli var odada. Ya eminim yani. Çünkü arkadaşlar daha oyumuzu kullanmadan direkt geçiyor. Yani bu durumda katiller her zaman kazanır. Bak ya, of ya. Ne oluyor lan bu? Neredeydi öldürdüler? Bak oyumuzu kullanmadan geçti. Ya şu an var ya ben bu arkadaşlar imposterlara çok sinir oldum. Harbiden çok sinir oldum.
Şunlara bakın ya. Bu nasıl bir oyundur ya? Vallahi sinir oldum arkadaşlar ya. Neredesiniz lan gerizekalılar? Dur şu görevimi yapayım bari. Hadi dol. Hadi. İşte bu. Görevimizi yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım beni durdurabilen var mı? Yok lan, ben görevimi yapacağım arkadaşlar. Ben buradan kaçıyorum, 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 kaçıyorum. Hadi Burak yapabilirsin. Takımını kurtarabilirsin Burak. Evet arkadaşlar buraya da geldim. Al işte. Arkadaşlar oyunu Türk kazandı ve bu Türk gerçekten hileli gibi geldi bana. Şimdi sen bekle gerizekalı. Arkadaşlar bu ara harbiden hileli. Oyunumuzu kullanmadan sürekli oyun geçip duruyordu. Ben sinir oldum buna. Şimdi bunun WhatsApp numarasını alacağım. Oyundan konuşacağım bununla, hemen mesaj atacağım arkadaşlar buna. WhatsApp'tan konuşacağız. Gel gerizekalı gel. Bakalım WhatsApp'tan bunları bana diyebilecek misin gerizekalı? Evet arkadaşlar bu imposter'ın numarasını aldım. Gerçekten şu anda buna çok sinirliyim. Az önce oyunda yeşildi bu imposter'ın rengi. Şimdi turuncu. Demek ki eskilerden kalma bir resim var arkadaşlar bunun. Numarasını aldım. Şimdi arkadaşlar bununla WhatsApp'tan konuşacağız. Lan oğlum sen hile misin lan? Arkadaşlar bu gerizekalı hile. Oyunda kimseye oy vermeden direkt atlayıp duruyorduk böyle. Çok sinir oldum ben şu anda buna. Bak normalde başka biri olsa, katil biri, yani hilesiz olsa ben buna bu kadar sinirlenmezdim. Ama bu hileli. Çok sinirliyim arkadaşlar şu anda buna. Evet şu anda yazıyor. Mesajımızı gördü, yazıyor. Ne hilesi lan, hakkımla yendim. Lan ne hakkı? Lan ne hakkından bahsediyorsun? Bahsediyorsun. Ya bak konuşamıyorum da. Şimdi arkadaşlar ben bu sinirimi sesli mesaj atarak yatıştırmaya çalışacağım. Ağlama bebe diyor. Lan gerizekalı, kimseye oy veremeden hep geçmiş duruyor. Konuşamadım. <laughs> Arkadaşlar şu anda o kadar çok sinirliyim ki konuşamıyorum bile. Ulan gerizekalı imposter. Senin yüzünden kimseye oy veremiyorduk. Orayı direkt atlatıyordun. Artık nasıl bir hile yaptın lan sen? Sana oy bile veremiyorduk. Gerizekalı, şu anda sana çok sinirliyim. Ulan hakkında kazanamıyor musun sen? Gerizekalı. Hayatında hiçbir şey başaramamış aptal insansın sen. Evet arkadaşlar sesli mesajımızı attık. Şimdi hep beraber dinleyelim.
Ulan gerizekalı imposter. Senin yüzünden kimseye oy veremiyorduk. Orayı direkt atlatıyordun. Artık nasıl bir hile yaptın lan sen? Sana oy bile veremiyorduk. Gerizekalı, şu anda sana çok sinirliyim. Ulan hakkında kazanamıyor musun sen? Gerizekalı. Hayatında hiçbir şey başaramamış aptal insansın sen.
Arkadaşlar harbiden de böyle. Sende bug olmuş mal, hile yok. Lan kes yalancı. Hilesin sen. Aptal. Arkadaşlar bu gerizekalı harbiden hilesiz, gördünüz zaten. Kimseye oy veremedik. Oyunu direkt geçti. Ben orada görevlerimi yapıyordum. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Ben orada evde görev yapıyordum. Aptal mı? Al bak lan gerizekalı. Lan oğlum hem suçlu hem güçlüsün. Gerizekalı.
Bak arkadaşlar şu an var ya, sinirden elim ayağım titriyor. Bana şu anda bir video attı. Eyvallah diyor. Ve arkadaşlar attığı videoyu açayım mı ya? Bak açmaya da korkuyorum. Bu imposterlardan korkulur çünkü. Neyi izleyeyim lan? Neyi izleyeyim lan? Bebe. Aptal. Arkadaşlar şu an o kadar çok sinirliyim ki buna. Ya ne yazacağımı bilmiyorum. Bir de video attı bana. Videoyu açsam mı açmasam mı şu an çok kararsız kaldım. Ne yapayım arkadaşlar sizce? Açayım mı attığı videoyu? Açıyorum bak. Moruk açıyorum. Hazır mısın? Şu an yazıyor. Bakalım yazsın görelim. Şu an var ya kalbim küt küt atıyor ya. Vallahi küt küt atıyor. Ya bu adam hile ya. Harbiden hile, gerizekalı adam. İzlesene korkak yemedi mi diyor. <laughs> Açıyorum lan. Tamam lan bekle. Tamam lan. Açıyorum lan videoyu. Açıyorum lan. <laughs> Açıyor yazdım. Neyse aman bırak, o nasıl anlıyorsa anlasın. Videoyu açıyorum arkadaşlar şu anda. Hazır mısınız? Aa, burada çocuğuyla birlikte gelmişler arkadaşlar. Çocuğunu kaydırıyor. Çok tatlı. <laughs> Çocuğunu kaydıraktan kaydırıyor. Çok güzel. Aa, Granny geldi. Arkadaşlar bakın Granny geldi. Granny de kaydırıyor. Çok tatlı. Ah, lan annesini bıçakladı. Arkadaşlar Granny annesini bıçakladı. Oğlum bebeği de öldürecek. Bebek ağlıyor. Hayır. Bebek ağlıyor lan. Lan bebeğe tekme attı. Oğlum bebek öldü. Oha. Bebek ayaklandı, annesinin yanına gidiyor. Hiçbir şey olmamış gibi bebek annesinin yanına gitti oturdu. Oğlum bebeğe yazık ya. İyi de bunun ne alaka? İyi de ne alaka? Bir dakika yazamadım. İyi de ne alaka? Arkadaşlar şimdi bana böyle bir video attı. Granny ve Among Us'un ne alakası var? Bunu bana neden attın? O küçük çocuğun suçu neydi? Arkadaşlar gördünüz mü? Ben çocuğa çok üzüldüm ya. Çocuk annesinin yanında ne oldu? O çocuk belki de bu anı hiç unutamayacak. Annesi çocuğun yanında öldü. Çocuğun bunlardan haberi var. Ama küçücük çocuk. O da bir melek. Küçük çocuğun yanında niye bunları yaptın? Niye? Arkadaşlar şu anda bekliyoruz. Bak hala görüldü attı. Yazmıyor bize. Korkak gerizekalı. Seni de bıçaklayacağım. Oğlum o küçük çocuğun suçu neydi? Gerizekalılar. Arkadaşlar şu anda çok sinirlendim. Çok. Harbiden çok sinirlendim. Oğlum o küçük çocuğun suçu neydi? Gerizekalılar. Harbiden de küçük çocuğun suçu neydi ya? Oha bıçak emojisi attı. Ben de atacağım lan. Dur. Bak bıçak yazıyorum buraya.
Sen öleceksin. Bir dakika yazamadım ya. Yazamadım ya. Korkudan yazamıyorum. O çocuk senin kaderinde, ha ha ha. Arkadaşlar ben şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Bilmiyorum. Ama var ya, bunun hesabı sorulacak. Şu anda kapatıyorum videoyu. Kapat Burak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Çocuğun yanında annesini öldürdüler. Ben böyle şeylere gelemiyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.